Benim adım Lance ve bu hikaye ben on üç yaşındayken başıma geldi. Abim Carl'ın evimize her zaman gelen bir grup arkadaşı vardı. İsimleri Jack, George, Max ve Steve'di. Onlar her zaman oturma odasında takılmayı severlerdi ve genellikle ben onlar gelmeden önce orada televizyon izliyor olurdum. Bu durum abim pek hoşuna gitmediği için odama gitmemi istedi. Bu beni çok rahatsız etti. Ben de yukarı çıkıp abimin odasını gözetledim. Abimin odasını gözetlemeyi severdim. Çünkü orada çok güzel şeyler vardı. Abim bu durumu fark eder ve bana kızardı. Bir gün arkadaşlarından George'un gelmeyi bıraktığını fark ettim. Carl'a bunu sordum ama artık arkadaş olmadıklarını söyledi. Ona inanmıştım ve durumu aklımdan çıkardım. Abim son zamanlarda garip davranıyordu ve beni sürekli odasına girmemem için uyarıyordu. O günlerde eğer arkadaşları bir şey sorarsa hiç cevap vermememi söyledi. Sesi gerçekten ciddi geliyordu. Bu yüzden odasını gözetlemeyi bıraktım. Odası çok kötü kokmaya başladı. Çok kötüydüm ve ona o iğrenç kokunun ne olduğunu sordum. Gergin bir şekilde spor kıyafetlerinin yüzünden olduğunu söyledi. Ona inanıyordum. Bir gün ailem dışarı çıktı ve evde sadece ben ve abim vardık. Odamda PlayStation'ımla oynuyordum. Abim içeri girdi ve akşam yemeği için pizza isteyip istemediğimi sordu. Hemen evet dedim. Çünkü pizza benim en sevdiğim yemektir. Başını salladı ve pizzacıya gideceğini söyledi. Kapıyı kapatmadan önce lütfen bana odama girme dedi. Birkaç dakika sonra da evden çıktı. PlayStation oynamaktan sıkıldım. Bu yüzden abimin odasını gözetlemeye başladım. Biliyorum abimin kuralını tamamen görmezden geldim. Ama o kadar sinirli bozucuydum ki beni tokatlamak istemesine bile hak veriyordum. Çekmecelerini karıştırmaya başladım ama ilginç bir şey bulamadım. Yaklaştıkça o tanıdık iğrenç kokuyu duydum. Kaynağının nerede olduğunu görmek için yatağını aradım. O zaman kaynağın yatağın altı olduğunu fark ettim. Eğilip yatağın altına baktım ve